Herkese merhaba. Bugün Fukuoka'dan Busan'a geçeceğiz. Daha doğrusu ülke değiştiriyorum. Japonya'dan Güney Kore'ye geçiyorum. Artık Japonya macerasının sonuna geldik. Güney Kore macerası olacak önümüzdeki günlerde. Uçakla değil de feribotla geçiyorum. Feribot altı saat sürecek. Camellia Line diye bir şirketle gideceğim. Japonya'da sırasıyla Tokyo, Fuji, Osaka, Kyoto, Nara, Hiroshima ve Fukuoka'yı gezdik. Burası zaten Fukuoka son durak. Keyifli, rahat bir seyahat oldu. Şöyle bir özet geçeyim. Tokyo zaten bildiğimiz ana şehir. Yani Tokyo'yu biraz İstanbul gibi düşünebilirsiniz. Fuji ve Hiroshima biraz daha sakin. Fazla insan yok. Osaka da Tokyo'ya yakın, bayağı bir kalabalık. Kyoto biraz daha sakin Osaka'ya göre. Eğer Japonya'ya gelirseniz Hiroshima, Osaka, Kyoto, Tokyo, Fuji bunları gezebilirsiniz. Şimdi geldik. İşte karşısı. Şu işte feribot binası, şuradan gireceğiz. Saat şu an dokuz elli geçiyor. on buçukta açılacak dedi dün check-in. on buçukla on bir buçuk arası check-in. on iki buçukta da gemi hareket edecek Busan'a doğru. Şimdi check-in yaparsak daha rahat olur. on bir buçuktan sonra eğer check-in yapmazsam hiçbir şekilde almıyorlar. Kalkışa bir saat kala bile almıyorlar yani check-in yapmadığın takdirde. O yüzden en önemlisi hani uçakta olsun, gemide olsun check-in yapmak çok önemli. Çünkü belli bir süre sonra kapatıyorlar. İşimizi sağlam almak diye bir şey var. Ben şu Camellia şirketiyle gideceğim. Daha açılmadı henüz, yarım saat sonra açılacak. Bir de bir şirket daha var, Battle şirketi. Bu ayrı bir şirket, bu ayrı bir şirket. Bu da Busan'a gidiyor. Bu da Busan'a gidiyor ama biz bununla gideceğiz. Ay. Çok uzaklaşmadan yakınlarda dolaşayım dedim. Şöyle bir yere geldim. Burası ikinci terminal zannediyorum ki. Ama şu gemilerin nereye gittiklerini bilmiyorum. Burada restoranlar var. Burası zannediyorum ki öğlen saatlerinde falan kalabalık oluyordur. Şu an daha sabah. Gemi şu. Camellia Line yazıyor. Bununla gideceğiz Busan'a, Kore'ye. Şu işte şöyle. Bayağı amma da büyükmüş ya. Hayır, ben daha küçük bekliyordum. Büyükmüş ya. Kaç yolcu alır acaba? Bakalım göreceğiz. Şimdi gidiyoruz. Ah ah, seni çok özleyeceğim Japonya. Ama tekrar geleceğim. Bu son değil, tekrar geleceğim. Ama ne zaman bilemem. Şimdi bindik. Konnichiwa.
Buraya küçük yatak koymuşlar. Çantaları da buraya koydum. Şimdi bir iki, iki buçuk saat uyumuşum. Saat iki buçuk. Yani daha üç saat, üç, üç buçuk saat daha yolumuz var. Size şöyle biraz geminin etrafını gezdireyim. Ne var ne yok bir göstereyim. Burada Camellia Line'ın kalemi var, magneti var. İşte alıyorsunuz hatıra falan vesaire. altı yüz yen. Burada diş fırçası var. Macunla beraber dört yüz otuz yen. dört yüz yen. Burada ıslak mendil var. Burada ufak atıştırmalıklar var. yüz doksan yen. Şunlar. Açlığınızı giderecek şeyler var.
Burada noodle'lar var. Fiyatları yüz otuz yüz kırk yen. Yani bir dolar bile değil. Fanta, kola var. yüz altmış yen. Burada oyun yerleri var. Yani zaman geçirmelik. Yol uzun ya malum. Küçükken biz de çok oynardık ya. Makineyle oyuncağı aldırdık. Adamlar her dakika her dakika her dakika sürekli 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 oynuyorlar. Şimdi dışarıya çıkacağız. Oo. Dışarısı bayağı bir esiyor. Hem de bayağı bir. Japonya ile Kore arasındayız şu an. Şapkam uçmaz inşallah. Burada biralar var. iki yüz iki yüz elli yen. Otomatta da yemek var. Adamlar zaten sistemleri on numara beş yıldız. sekiz yüz elli altı yüz yen. Dışarıya çok fazla çıkamadım. Çok fazla rüzgar esiyor. Yani telefonu bile, kamerayı bile alıp götürecek diye korkuyorum. O yüzden elimden gelince kadar göstermeye çalıştım. Bir de şöyle göstereyim. Şimdi dışarıya çıktım tekrar ama burası gene bir nebze daha sakin.
Şöyle bir şey aldım. Böyle bir noodle'lı bir şey aldım şöyle. yüz otuz yen verdim çünkü daha üç saat daha yol var. İşte bu doyurur mu acaba? Bakacağız artık. Şimdi ısıttık. Bakalım bir tadına nasılmış. Bunlar alması kolay olmuyor ya. Of. Anormal acı. Anormal bir acı tadı var. Bakayım yani. Etli bir şey bu. Böyle gördüğünüz gibi et resmi var. Görüyor musunuz? Şurada et resmi var. Onu ben şimdi daha yeni fark ettim. Ben de öyle kafama göre seçtim aldım. Aynen acı ama yani şey. Yani çok da abartılı bir acısı yok tabii. üç saat geçse de artık şu Kore yemeklerini yesek. Böyle bir şey koymuşlar. Buradan su alabiliyorsunuz. Ücretsiz. Odalar da var. Ekstra kısım fazla veriyorsunuz. Böyle örneğin on kişi değil de böyle dört kişi kalıyorsunuz şöyle ranzalarda. Bakın mesela. Şöyle içinde televizyonu falan oluyor işte. Televizyon izliyorsunuz. Burada yemeğiniz falan varsa rahat masada yiyorsunuz. Yatak, yatak da bu şekilde. Güzel lavabosu da var böyle. Şöyle bardaklar da koymuşlar. Ama tabii ekstra ücret veriyorsunuz. Mesela ben atıyorum dokuz bin yene aldıysam bu odada yolculuk geçirmek istiyorsanız atıyorum on iki bin yen veriyorsunuz. on üç bin yen veriyorsunuz. Ekstra ücret karşılığında daha rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Geldik işte burası Busan arkadaşlar. Şöyle ama şurada da manzara varmış güzel. Şurayı da göstereyim. Of! Şurada da harika bir gün batımı var. Göstermiştim az önce. Şimdi tekrar göstereyim şöyle. Ya harika ya valla. Şu manzaraya var ya. Şu manzara hiçbir şey değişmem. İşte Şimdi ülkeye giriş yapacağız. Pasaport kontrolüne geleceğiz. KETA vizesini doldurduk. Ülkeye girerken bir form var, onu doldurduk. Şimdi bakalım. on dakika sonra giriş yapacağız. Size selam dostlar tekrardan. Nasılsınız? İyi misiniz? Güney Kore'ye girişimi yaptım. Pasaport kontrolden geçtim. Pansiyona vardım. Bir güzel on iki on üç saat, belki on dört saat bile olabilir. Uyumuşum. Japonya seyahati beni bayağı bir yormuş. Neyse, kalktım şimdi. Güney Kore'ye girmek zor mu oldu, kolay mı oldu? Hemen bundan bahsedeyim dostlar. Güney Kore'ye girerken ben sıkıntı yaşamadım. Pasaportu verdim. Oradaki kadın pasaportun sayfalarına baktı, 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 baktı. Amerika vizesi var benim orada. Amerika vizeme şöyle bir 1 iki dakika falan baktı. Geçerli mi değil mi onu anlamaya çalıştı herhalde. Ondan sonra sorular sormaya başladı. Dönüş biletim var mı? Güney Kore'den çıkış biletim var mı? Bana göster dedi çıkış biletini. bir iki dakika baktı çıkış biletine. Büyük ihtimalle sahte mi orijinal mi onu anlamaya çalıştı. Bir de dönüş biletini böyle telefonuyla fotoğrafını çekti. Birilerine WhatsApp'tan yolladı. Ondan sonra otel rezervasyonun var mı dedi ama otel rezervasyonunu görmek istemedi. Güney Kore'de kaç gün kalacaksın onu sordu. Bir de Güney Kore'de nerelere gideceksin onu sordu. Ondan sonra iyi tatiller deyip damgayı vurdu, geç dedi. KETA vizesini sordu. KETA vizesi Güney Kore'ye seyahat etmeden önce internetten alıyorsunuz. İnternete Google'a KETA yazıyorsunuz. KETA'ya giriyorsunuz. Bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Adınız, soyadınız, Güney Kore'de kaç gün kalacaksınız, ne işle uğraşıyorsunuz, ne kadar maaş alıyorsunuz. Ondan sonra sekiz dolar ödüyorsunuz. sekiz dolar bir ücreti var. KETA vizesinin onaylanmasını bekliyorsunuz. Onaylandığı zaman Güney Kore'ye seyahat edebiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim dostlar. Benim KETA vizem otuz kırk dakikada onaylandı ama bazen beş altı saat, hatta yirmi dört yirmi beş saat bile sürdüğü oluyormuş onaylanması. KETA vizeniz onaylansın, ondan sonra uçak biletinizi alın. Yani KETA vizeniz yoksa sakın uçak bileti almayın Güney Kore. İlk önce KETA vizeniz onaylansın, ondan sonra uçak biletini alın. Bak burası çok önemli. İnsanlar şöyle yapıyor mesela, direkt uçak bileti alıyor. KETA vizesinden önce uçak bileti alıyor. KETA vizesi red alıyor, bir şey oluyor. Ondan sonra uçak parası da yanıyor. Uçağa binemiyor. Güney Kore'ye giriş yapamıyor. E ne olacak? Uçak parası da yanacak. O yüzden KETA vizesini alın, onaylansın. Ondan sonra uçak biletini alın. Bunu da burada söyleyeyim. Benim KETA vizem de bu dostlar. Şöyle göstereyim. Ha bir de Güney Kore'ye giderken şöyle bir kağıt verdiler gemide. Türkiye'den uçağa binip Güney Kore'ye gidiyorsanız uçakta da verecekler. Adınız, soyadınız, hangi ülke vatandaşısınız, pasaport numaranız, doğum tarihiniz, Güney Kore'de nerede kalacaksınız, mesleğiniz, Güney Kore'ye ne için geliyorsunuz. Bir de şöyle bir kağıt verdiler.
Şöyle göstereyim. Bu da gene aynı adınız, soyadınız, ne işle uğraşıyorsunuz, pasaport numaranız, telefon numaranız, Güney Kore'de nerede kalacaksınız? İşte Güney Kore'ye gelirken on bin dolardan fazla nakit para var mı? Güney Kore'ye gelirken hiç yılan, tavşan, köpek getiriyor musunuz yanınızda? Bunları soruyorlar. Bunları da eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Bunları da bakıyorlar aynı zamanda. Bir dedim ya, kadın benim pasaportun sayfalarını çevirdi, çevirdi, çevirdi. Orada benim Amerika vizemi gördü. bir iki dakika Amerika vizesini inceledi. Eğer Türk pasaportunuz varsa ama içi boşsa Güney Kore'ye gitmemenizi tavsiye ederim. Çünkü boş pasaport olunca bir de Türk vatandaşları son zamanda Güney Kore'ye girişlerde problem yaşayabiliyor. Bunun da sebebi şu: çok fazla Türk Güney Kore'de kaçak çalışıyor. Güney Kore'de bunu görüyor. Diyor ki Güney Kore, Türk pasaportu olan kişileri daha fazla inceleyin, daha fazla soru soru, soru sorun. Hemen ülkeye almayın diyor. O yüzden de pasaportunuzda iki üç ülke damgası bile olsa yeterli olur. İmkanınız varsa da Amerika vizesi alın. Amerika vizesi hakikaten her ülkenin kapılarını açıyormuş be kardeş. Yani Amerika vizesi benim Meksika'ya giriş çıkışımda da çok işime yarıyor. Güney Amerika ülkelerine giriş çıkışımda da çok işe yarıyor. İşte İngiltere, Avrupa vizesi olsun. E, vize almam konusunda da çok yardımcı oluyor. Amerika vizesi sen neymişsin ya böyle? İmkanınız varsa Amerika vizeniz olsun dostlar. on yıllık zaten veriliyor turist vizeleri. Amerika vizesi gerçekten çok değerli. Belki Amerika vizem sayesinde Güney Kore'ye girdim. Ama tabii e, pasaportun sayfalarını çevirdi. Amerika vizesine baktıktan sonra sorular sordu mu? Sordu. Şimdi ne yapıyorsunuz dostlar? KETA vizesi alıyorsunuz. Uçak biletinizi alıyorsunuz. E, Güney Kore'ye iniyorsunuz. Pasaport kontrole geliyorsunuz. Ne soracak size? Kaç gün kalacaksın? Net bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. on gün mü? on gün. on beş gün mü? on, on beş gün. beş gün mü? beş gün. Dönüş bileti göster bana diyecek. Dönüş biletinizin çıktısı yanınızda oluyor. Dönüş biletinizi memura gösteriyorsunuz. Otel rezervasyonu çıktısı oluyor. Bana otel rezervasyonlarımı sormadı. Yani görmek istemedi benim otel rezervasyonumu ama sizinkini görebilir. Otel rezervasyonu. Memur diyecek otel rezervasyonunu bana göster. Otel rezervasyonunu gösteriyorsunuz. Güney Kore'de nerelere gideceksiniz? Planınızı söyleyeceksiniz. Güney Kore'de Seul'de şuraya gideceğim. Busan'da şuraya gideceğim. Jeju adasına gideceğim. Hepsini bahsediyorsunuz dostlar. Ondan sonra da yüzde doksan beş bir problem yaşamazsınız. Ülkede gir- girersiniz. E dediğim gibi Türk pasaportunuz varsa da mutlaka pasaportunuza iki üç ülke damgası olsun. Ne kadar çok ülke damgası olursa o kadar iyi olur. Bunu da söylemiş olayım. Bir kez daha teşekkür ederim Amerika vizem. Evet, bu videoyu da burada sonlandırıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Videoyu da tabi likelayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada KETA vizesini de ben önümüzdeki videolarda daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Sadece kanalıma abone olmanızı istiyorum dostlar. Hepinize sevgiler, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Herkese Güney Kore, Busan'dan sevgiler. Adios.